Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizler için simit poğaça tarifi ile geldim. Poğaçanın yapılışına geçelim. Yarım paket yaş mayayı kabın içerisine alıyorum. bir su bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı kadar da oda sıcaklığındaki margarini ilave ediyorum. Yaklaşık elli gram. iki adet yumurta ekleyip güzelce karıştıralım. Azar azar ununu ilave edelim. Bu ölçülerde yaklaşık dört su bardağı un kullandım. Unun markasına göre her zaman ölçüleri değişebilir. Ununu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Yumuşak hamur kıvamına gelene kadar yoğuralım. Şöyle kıvamını göstereyim sizlere. Hamurumuzu güzelce yoğuralım. Daha sonra streç filmle kapatıp yaklaşık bir saat kadar mayalandıralım. Şöyle hamuru tamamen tezgahın üzerine alıyorum. Havasını almak için şöyle bir toparlayıp eşit miktarda bezelere ayıracağım. Bezelerimi yuvarlayıp bir kenara aldım. Şu şekilde elimle hafif açıyorum. Dilimlemiş olduğum kaşar peynirleri de içerisine ilave ediyorum. Şöyle kapatıyorum. Tüm hamurları bu şekilde getirip pekmezli suya batırıp kavrulmuş susama da buluyorum. Aralıklı olacak şekilde tepsiye diziyorum.
Tüm bezelerim bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Bir bıçak yardımıyla şu şekilde üç tane kesikler atıyorum. Bu ölçülerde iki tepsi çıkıyor. Dilerseniz sizler ölçülerini azaltabilirsiniz. Ve poğaçalarım hazır. Videomu bu kısma kadar izleyip beğeni yaparsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Şimdiden beğenip abone olan herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.